Hepinize merhabalar. Keşfet Kendini adlı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra yeni bir video çekiyoruz. İnşallah bundan sonraki videolarımız düzenli olarak her hafta kanalımıza yüklenecektir. Hemen uzatmadan konuya geçmek istiyorum. İslam'ın şartları ile ilgili bir hadis-i şerif okuyacağım. Bu hadis-i şerif Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah radıyallahu anh'tan bize rivayet edilen, bize aktarılan bir hadis-i şerif. Bu hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. İslam beş esas üzerine bina edilmiştir. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna şehadet etmek, namaz kılmak, zekat vermek, Kabe'yi hac etmek, Ramazan orucu tutmak. Şimdi bu çok önemli olan kavramlar üzerinde kısa kısa açıklamalar yapalım. Zaten ileriki videolarımızda bu konulara uzun uzun değineceğiz. Öncelikli şartımız kelime-i şehadeti, yani bu cümleyi içimizden gele gele tam manasıyla inanarak söylemek ve bunu idrak etmek olacak. Neydi bu kelimede, ne diyorduk? Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna şehadet ederim. Bu cümleyi söyleyerek ve buna inanarak kişi aslında İslam'ın kapısını aralamış oluyor. Bir kişi Müslüman olacağında, yani ihtida edeceğinde ona ilk öğretilen şey nedir? Kelime-i şehadettir, değil mi? Bir törenle bazen izlemişsinizdir internetteki videolarda. Bir kişi Müslüman olacağında insanlar onun kelime-i şehadeti söylemesini mutlulukla karşılarlar. Neden? Artık o kişi İslam'ın kapısını aralamış ve o kapıdan içeriye girmiştir. İslam'ın ikinci şartı nedir? İkinci şartı namaz kılmak. Namaz bizim en önemli ibadetimiz değil mi? Her gün beş defa Allah'la doğrudan bir irtibat kuruyoruz ve beş defa Allah'a kulluğumuzu ifade ediyoruz. Ona kulluğumuzu sunuyoruz. Bu yüzden namaz bize sürekli Allah'ın varlığını hatırlatıyor. Sürekli onun emirlerini hatırlatıyor. Sürekli yasaklarını hatırlatıyor. Ve bu yüzden namaz kılan bir insanın dünyada hem dünyalık işlerinde hem de uhrevi dini işlerinde çok daha dikkatli olmasını sağlayan bir ibadet aslında. Sürekli Allah'ın varlığını hatırlamak, sürekli onun emirlerini hatırlamak, sürekli ona e, ibadetini, kulluğunu sunmak çok önemli bir ibadet ve İslam'ın ikinci şartı.
Bu hadis-i şerifteki üçüncü maddede zekat vermek. Zekat da malla yapılan bir ibadet. İslamiyet'e göre e, zengin sayılabilecek insanların, bunun da belli şartları var. Zengin sayılan insanların her sene malının belli bir miktarını ihtiyaç sahibi insanlara vermesi üzerine kurulu bir ibadet. Buna da ileriki konularda uzun uzun değineceğiz. Ve haccil beyt, Kabe'yi hac etmek. Bu konuya da ileride değineceğiz ama kısaca hac, Peygamber Efendimizin bize öğrettiği şekliyle her Müslümanın ömürde en az bir defa yapması gereken e, Mekke'deki belli ritüelleri, belli e, şeyleri yerine getirerek yaptığı bir ibadet. Hem malla hem bedenle yapılan bir ibadet diyebiliriz. İleriki konularda da buna uzun uzun değineceğiz. Ve Ramazan orucunu tutmak. Ramazan orucu da her Müslümanın üzerine farz. Ancak bazı Müslümanların bir takım sağlık problemleri olduğunda bunun yerine farklı şeyler yerine getirebilirler. Bu konuda da e, ileriki konularda uzun uzun konuşacağız. İleriki videolarda bunun üzerine bir videomuz olacak. Ramazan, Ramazan ayı da Müslümanlar için çok bereketli, çok önemli bir ay. Her Müslümanın bu ayı mutlaka idrak etmesi gerekiyor. Bu ayı oruçlu olarak geçirmesi gerekiyor. Şimdi İslam'ın şartlarını böyle kısaca değindikten sonra asıl konumuza dönmek istiyorum. Asıl konumuz bugün İslam'da mükellef olma kavramı üzerine olacak. Mükellef olmak nedir? Artık sorumlu olmak anlamına gelir. Bunun modern hukuktaki karşılığı aslında cezai ehliyete sahip olacak duruma gelmesi diyebiliriz. Bir kişi modern hukukta ne olur? on sekiz yaşına geldiğinde akli bir problemi yoksa artık o kişi yaptığı işlerin sorumluluğunu üzerine almıştır. Bir yanlış yaptığında, bir suç işlediğinde artık ceza çekecektir. Bir ticaret yaptığında artık onun karını kendisi alır. Artık tek başına bir bireydir, tek başına banka hesabı açabilir, tek başına yolculuk yapabilir. Artık bu kişi bir bireydir. İşte bunun İslam'daki karşılığı da mükellef olmak. Mükellef olmak için İslam'da iki şartı barındırması gerekiyor kişinin. Birincisi akil olmak, ikincisi baliğ olmak. Akil olmak, akıl sahibi olmak anlamına geliyor. Bir kişi belli bir yaşa geldi ve herhangi bir akli problemi yok, herhangi bir e, akıl sağlığını etkileyen sağlık problemi yok. Bu kişi artık akil olmuştur. Mükellef olmayla ilgili ikinci şartımız da baliğ olmak. Yani ergenlik çağına erişmiş olmak, ergenliğe girmiş olmak.
Bu ergenlik çağına erişmek, ergenlik çağına girmek yaklaşık olarak dokuz yaşla on beş yaş arasında insanlar ergenlik çağına giriyor. Ama bu coğrafyadan coğrafyaya değişiyor. Bu yüzden bununla ilgili farklı birçok bilgi bulunuyor. Çünkü coğrafyaların insan bedeni üzerinde bir takım etkileri olabiliyor. Örneğin kutuplara yakın soğuk yerlerde yaşayanlar, Yakutistan, Sibirya gibi yerlerde yaşayanlar daha geç ergenliğe giriyorlar. Oradaki o soğuk iklimin insan bedenine etkisi. Yine aynı şekilde ekvatora yakın yerlerde yaşayanlar da daha erken ergenliğe giriyorlar. Peki bir insanın ergenliğe girip girmediğini nasıl anlayabiliriz? Bunun için iki önemli alametimiz var. Yani iki önemli göstergemiz var. Birincisi bayanlar için olan adet görme. Artık bir kişi, bir kadın adet görmeye başlamışsa o ergenliğe adım atmış demektir. Artık ergenlik çağına girmiş demektir. Ve bu kişi e, akli olarak da artık e, herhangi bir problemi yoksa ve belli bir yaşa gelmişse artık dini olarak bir takım sorumlulukları üzerine almaya başlamıştır. Yine erkeklerde de ergenliğin alameti vücudun sperm üretmeye başlamış olmasıdır. Bu genelde erkeklerde ihtilam dediğimiz rüyasında spermin dışarıya boşalmasıyla ortaya çıkar ve ihtilam olan bir genç, ihtilam olan bir erkek artık başka, diğer şartları da üzerinde barındırıyorsa artık mükellef olmuş demektir. Bir takım insanlar sağlık probleminden dolayı erken ergenliğe girebilir. Bir takım insanlar geç ergenliğe girebilir. Bu durumda on beş yaşına gelen bir insanın hala üzerinde herhangi bir ergenliğe dair alamet yoksa, bir gösterge yoksa artık onun ergenliğe girmiş gibi e, hüküm verilmesini takdir ediyoruz. Yani artık bu kişi sağlık problemlerinden dolayı ergenliğe giremedi. Artık bu kişi akil ve baliğ sayılır diyoruz. Yine bazı insanlar bir takım sağlık problemlerinden dolayı zihni gelişimi geç olabilir, bedeni gelişimi geç olabilir. Ya da bazı insanlar bir takım geçirdikleri hastalıklardan dolayı zihni gelişimi tamamlanamamış ve hiçbir zaman tamamlanamayacak olabilir. Yine bazı insanlar bir takım travmalar geçirmiştir ve aklını kaybetmiştir, yani deli olmuştur. Bu takım, bu insanlara da mükellef diyemeyiz. Artık bu insanlar mükellef olmazlar. Yaptıkları işlerin sorumluluğu, sorumluluğu üzerlerinde değildir ve e, İbadetle de yükümlü değillerdir. Yani kısaca toparlayacak olursak on beş yaşına gelen bir Müslüman, herhangi on beş yaşına gelen bir Müslüman ergenlik çağına girmiş olsun ya da girmemiş olsun, eğer herhangi bir akli problemi yoksa, herhangi bir akli dengesizliği yoksa artık bu kişi akil ve baliğ olmuş diyebiliriz ve artık bir takım sorumlulukları üzerine almış, ibadetle yükümlüdür artık. Şimdi e, nasıl yükümlülüklerimiz oluyor? Bunlardan bahsedelim. Örneğin Allah'ın bize bir takım yasakları var. İşte Müslüman nedir? Yalan söyleyemez değil mi? Başka insanlara zarar veremez. Ya da e, az önce saydığımız gibi artık Müslüman her gün günde beş defa namaz kılmalı. Ya da e, ramazan orucunu tutmalı vesaire. Bunun gibi birçok yükümlülüğü artık üzerine almıştır. Neden? Artık o kişi büyümüştür, tek başına bir birey haline gelmiştir. Bunun yaşında, bunun yanında toplumsal bir takım vazifeleri de artık doğal olarak insanın doğası gereği üzerine almıştır. Büyüklerimiz ne der? O artık büyüdü. Ona bir takım işte işleri yapması için izin verirler. İşte en basitinden artık araba kullanması için, ehliyet alması için devlet ona izin verir vesaire. Artık ne diyoruz? O, o tek başına bir birey artık büyüdü ve artık kendi işlerini görebilir, artık kendi kararlarını verebilir. İşte İslam'da da mükellef olan bir kişi kendi kararlarını verebilir, ticaretini yapabilir. Bunun yanında bir takım da görevleri vardır. Bu görevleri de ileriki videolarımızda uzun uzun değineceğiz. Bundan sonraki videolarımızın sonunda her hafta bir tane dua hadisini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Peygamber Efendimizin bizlere aktardığı birçok dua hadisi var. Allah'a karşı Allah'a nasıl dua edeceğiz? Ya da belli bir takım zikirler, sabah ve akşam okunabilecek, yatağa girerken okunabilecek bir takım zikirler var. Bugün de bunlardan bir tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Videonun sonunda da bu hadis-i şerifi ekleyeceğim. Sizler de bunu ekran resmi alarak ezberleyebilir ya da oradan doğrudan okuyabilirsiniz. Bu hadis-i şerif Hazreti Osman radıyallahu anh'tan bize aktarılan bir hadis-i şerif. Bu hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Kim her sabah ve her akşam üç defa Bismillahillezî lâ yedurru me'asmihi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâi ve huves-semî'ul alim derse ona hiçbir şey zarar vermez ya da farklı rivayetlerde ölümden başka hiçbir şey ona zarar vermez şeklinde Peygamber Efendimiz'den bize aktarılan rivayetler var.
Peki burada e, ne diyor? Bu duanın anlamı da şu: İsmi sayesinde yerde ve gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın adıyla o her şeyi duyar ve bilir. Akşam namazlarından ve sabah namazlarından sonra bu duayı da üçer defa okumak bizlerin faydasına olacaktır. Peygamber Efendimizin bizler için önemli bir tavsiyesidir. Bu haftaki videomuz da bu kadar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.